Piş. Piş. Heh. Ay. Uykum var hala. Ama bir etrafa bakmam lazım. Perdeleri açayım, eve bir şey girsin. Bir ışık girsin eve. Hemen bir kahvaltı yapayım. Şuradan bir tane elmam olacaktı. Bir tane alayım ya da. Bir tane elma yeter bana. Şöyle tava, tabağıma koyayım. Aa, et çıktı. Bunu yiyeyim bari. Ama şu an aç değilim. En iyisi yemeyeyim. Şunu şuraya koyalım. Ben doğduğumdan beri burada yaşıyorum ya. Bakalım posta gelmiş mi? Her gün postalara bakalım ailemden mektup gelecek mi diye. Ama hiç gelmiyorlar. Arkadaşlar ben burada büyüdüm böyle. Burada böyle çiftlikler var. Çiftlik sahibi falan. Korumalar da var. Yani çiftliğin sahibi başka bir yerde yaşıyor. Biz, biz bebekken bizi buraya bırakmışlar. Atı da bize vermişler. Bir iş için gitmişler başka yere. Biz de bunlar büyütmüş. Aa! Kız Ayşe doğum yaptın mı sen? Bebek gidiyor bak. Dur. Şey, bebek nerede gitti? Heh. Bak çocuğa iyi bak, çatıdan düşer ha. Şuraya çıkalım. Çıkamadık. Bu ağıldan böyle kendime, kendi atıma şey falan veriyorum böyle. Yem veriyorum, saman veriyorum. Ben size bir köyü tanıtayım. Burada doktor var. Burada ilaçlar var böyle. Çok bakmayalım, kızıyor bak. Fiyatları falan var. Korumalar da burada koru-, koruyor böyle. Hırsızlar falan çalmasın diye. Herkesin kendi evi var. Mesela bak bu zil. Şimdi çalmayalım, kapıyı açarlar. Orada camı şeyden, camdan birilerini izliyor. Polis de var. Polisin silahı, korkuyorum.
İlk başta ben böyle şeye tanıtayım. Çiftliğimin kaldığım yeri tanıtayım. Şöyle gidelim. Evet, bu korumalar çok iş yapıyor. Ha bak bir tane daha var. Burası neresiymiş? Yani burasından girmiştik doktor. Şu kapıları kapatalım. Akşam da oluyor. Burada kim yaşıyor mesela? İsmi ne? Mehmet. Ya, yok şeymiş Hikmet. Bir şuraya bakalım. Burada bir tane daha dükkan var. Hı, burası boş alan. Hı, şurası vardı evet. Şöyle bir bakalım. Burası kasap arkadaşlar. Burada satıyoruz buna et falan. Varsa bunları alıyoruz böyle. Ee, başka göstermediğim ne kaldı? Şöyle ben bir dolaşayım. Burası çocuklar falan oyun alanı. Top oynuyorlar. Akşam da oldu ya. Nasıl göstereceğim ben? Şur- şuradan hep manzaraya bakarım böyle. Hay bir şey kokuyor burada ya. Hayvan mı öldü burada? Ne olmuş? Aşağılardan geliyor. Ah! Kan var. Olamaz. Neyse şimdi bakmayacağım. Rüyam falan girer. Ben bir uyuyayım. Yarın sabah oraya geleceğim. O kan neydi öyle ya? Komşular iyi geceler. İyi geceler. Çatıda biri var galiba. Sen de iyi geceler. İyi geceler evlat. Şöyle pasta yiyelim. Burada tabancamız var. Herkesin tabancası var çünkü bazı kişiler böyle soyguna falan geliyor. Bizim köyümüzü soyuyorlar. O yüzden savunmamız için. Aa ben şeye bakacaktım. Dur ya silahımı alayım da ben. Şu mermi yok. otuz iki tane yeter bana. Neyse altmış dört tane olsun. Şu şar şarjör değiştireyim. Şarjör. Doldur tak tak tak. Tamam. Burada hangi hayvan ölmüştü ya? Domuz vardı. Sahibi almayı unutmuş galiba domuzu. Neyse ben alıp satarım. Hem para gelir. Hayla bak. Çocuğun kaçıp duruyor. Dikkat et. Buradan değil de heh, şu yukarıdaydım.
Olamaz. Bu köyün sahibi kanlar içinde kalmış. Korumalar falan gördü mü acaba bunu? Bu nasıl ölmüş ki burada? Aa. Devam ediyor. Ay yanlışlıkla ate- ateş ettim ya. Millet de korkacak. Koruma koruma, bak burada ceset var. Burada var, koruma. Bakmıyor ki. Bıçağı inceleyelim. Ya bunlar şimdi bulamaz ya. Gördün mü? Katile.
Hayır, ben görmedim evlat.
Tamam tamam. Bu bıçağı evde ben inceleyeyim. Şimdi eski zamanlarda geçtiği için parmak izi falan alma yok. O yüzden şu bıçağı evde inceleyelim. Herkese sorguya, sorguya çekeceğim ama. Merak etmeyin. Şunu şuraya bak koyayım, inceleyeyim şimdi burada. Hmm, evet. Bıçakta sarı saç var. Ama buranın sahibinin saçı sarı değil. Demek ki katil sarı saçlı biri. Şu hemen sarı saçlı birilerine bakalım. Sen kıpırdama.
Evlat, evlat. Beni soyma. Bütün paramı veririm sana.
Soygun yapmıyorum. Senin saçın kahverengi. Tabii. Bu köyde bir tek sen sarı saçlısın. Katili buldum. Evet. Tutuklusun. Tutuklusun. Seni öldüreceğim. Katil sensin. Geber. Kusura bakmayın çok ses yaptığım için. Çünkü bu köyün sahibini öldürmüştü.
Hani ceset nerede?
Gel göstereyim.
Benim bacaklarım ağrıyor, gelemem.
Tamam, kal o zaman orada. Niye öldürdün? Niye? Niye? Of ya. Ceset nerede şimdi? Onu bulalım bir. Şunu sığdır şuraya. Evet. Heh, koruma. Burada biri ölmüş. Sen kimin öldüğünü gördün mü?
Sen yanlış kişiyi öldürdün biliyor musun?
Aa, neden?
Silah sesi çok uzaktan gelmişti. Tam onu kovalamaya gitmiştim ve ama kaçmıştı. Yani sen yanlış kişiyi öldürdün. Katil başka birisi. Te şuralardaydı.
Buralarda mıydı? O zaman hemen oralara bir bakalım. Teşekkürler koruma. Nereye gittin? Şöyle ama köyün kapısını bulalım da çıkalım. Evet, buradaymış.
Daha ilk günden ne ya? Hah, orada birisi var. O da sarı saçlı. Evet, katil buymuş. Allah kahretsin, yanlış kişi öldürdük. Hih, beni görecek, beni görecek. Sakla, sakla, sakla. Beni görmemesi lazım. Demek katil sensin he. Niye öldürdün ki? Niye, niye? Şimdi sana bir suikast kuracağım. Şu, çıkalım yukarılara. Kıpırdama! Kıpırdama, tutuklusun. Ay ne oluyor ya? Ne ya? Sen niye onu öldürdün? Kimi öldürdüm? Ay! Ay! Yardım edin! Kes sesini. Evet, işini bitirdim sonunda. Çok zor öldü ya. Kalkan mı vardır, ne, ne vardır? Evet. O bayağı da kan akmış. Gözün açık gittin. Vorbani Hanım. İsmi de Kürt müdür nedir bu? Evet, ben görevimi yaptım. Polisler çok şey, polisler sadece hırsızlığa falan geliyor. Böyle katilleri tutuklamıyorlar. Sadece hırsızlığa falan gidiyorlar. O yüzden yani bu görevler bende. Hemen köye gidelim. Köy çok güzel ya. Of. Hop geçtim. Kapı neredeydi burada? Buranın kapısı da bulmak çok zor. Heh, buradaymış. Hadi çık. Heh. İki tane kapı varmış.
Ne oldu, işini bitirdin mi?
Efendim?
İşini bitirdin mi diyorum.
Evet evet bitirdim. İçim rahat olsun.
Buraya bak.
He efendim?
Yere maaşını koydum.
Hah, elmaslar sonunda be. İki, bana bir ay, bir aydır bunu bekliyordum. Alayım şunları. Teşekkürler koruma bey.
Rica ederim.
Bu evde kim var ya? Kapıyı da açmıyor. Yani şimdi hırsız olarak beni görürler. Ben evime gideyim. Zaten bugünkü görevimi yaptım. Şu postadan birileri var mı diye bakalım. Belki mektup gelmiştir. Boş. Red diyorum, okumuyor. Çünkü mektup yok. Annemiz ne zaman gelecek artık ya? Biz bu köyde büyüdük ya. Kekten biraz yiyelim. O şunu da atayım da benden şüphelenmesinler. Şuraya koyalım. Silahımızı da şuraya koyalım.
Şu bıçağı da açacağım şuraya ya. Elimde görmesinler, benden şüphelenirler. Şurayı açacağım. Buse, girsene sen evine. Hayır. Annem beni dışarı kovdu. Nerede o hale? Niye çocuğu Allah bıçağı eline aldım. Aç şunu. Annesi evden kovmuş. Evet, uğraşamayacağım. Şu ahıla bakayım ben. Ahır mıdır? Ne, nedir burası? Koruma Bey, siz burada şey yapın. Durun. Of of. Ne oldu buna ya? Niye öldürdük onu? Neyse, akşam oldu. Ben artık eve gideyim. Atım da burada. Elbet bir gün ailemiz gelecek arkadaşlar ve çok başka yerlere gideceğiz. Ben şimdi uyuyayım.